İrşad ve tebliğ nedir? Mübelliğ kime denir?
Ee, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde dinin anlatılması, yaşanması, başkalarına ulaştırılması adına kullanılan kavramlar vardır. Bunlardan en yaygın olarak birincisi tebliğ ve davet ile irşat kavramlarıdır. Ama tarihi süreçte bunlar farklı anlamlar kazanmışlardır. E, davetin biliyorsunuz iki özelliği vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gelişiyle birlikte insanlık alemi onun ahir zaman peygamberin ümmeti olmuştur. Böylece de ümmet ikiye ayrılır. Bir ümmeti davet vardır, bir ümmet icabet vardır. Ümmet icabet, Hazreti Peygamber'in davetine icabet etmiş ve ona inanmış, ona bağlanmış olan Müslümanlar ümmet icabettir. Bir de ümmeti davet vardır. Onlar ise e, henüz davetle tanışmamış ve davete icabet etmemiş olan kimselerdir. Dolayısıyla bu davet işleminin insanlara ulaştırılması, ümmeti davete ulaştırma çabası tebliğ hizmetlerini oluşturmaktadır. Tebliğ bu manada henüz kendisine davet ulaşmamış ve davetle tanışmamış insanlara bunu taşımak manasındadır. Bunlara mübelliğ, davetçi denilir. Peygamberler de birer hem dai hem de mübelliğidir. Tasavvuf da aynı zamanda bu tebliğ ve davet işini kendi İslam ümmeti içerisinde yaptığı gibi ümmeti davet içinde de gerçekleştiren müesseseler kurmuştur. Ve Alperen dediğimiz tarihi süreçteki dervişan grubu milletlerin, kavimlerin içerisine kadar sokularak, meslek erbabı nitelikleriyle aralarına sokularak oralarda İslam'ın yayılmasına, davetin ve tebliğin oralara ulaşmasına gayret etmişlerdir. Bu manada da intişarı İslam dediğimiz İslam'ın yayılma tarihi süreci içerisinde en fonksiyonel olan ve insanlara tebliğ ve daveti en yaygın şekilde ulaştıranların başında tasavvuf erbabının, irfan ehlinin geldiğini hep biliyoruz. O bakımdan sufiler hem daidir, hem mübeşşirdir, hem mübelliğdir, hem de mürşittirler.